Selam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Şimdi video çekeceğim. Onedio test videosu çekeceğiz bugün birlikte. Ve ben de biraz makyaj yapacağım çünkü çok çirkinim. Gerçi çok da makyaj yapmayacağım. iki üç bir şey süreceğim. Sürerken de dedim ki videonun başlangıcını çekmiş olayım. Bir maskara süreceğim, bir de ruj süreceğim zaten sadece. Evet arkadaşlar, şimdi ilk testimizle başlıyoruz. Bir tane test başlığı var. Diyor ki iddia ediyoruz. Bu hangisini tercih ederdin testinin son sorusunu göremeyeceksin diyor. Ben de inatlaştım. Dedim ki bu testi çözeceğim ve son soruyu göreceğim. Şimdi bir hastalığa sahip olman gerekiyor. Hangisini seçerdin diyor. Her yerde istemsizce gaz çıkarmak mı? Ee, gaz çıkarmak mı desem, mide bulantısı mı desem? Ama mide bulantısı çok kötü bir şey. Yani sürekli bir şey yiyemezsin. Ama şimdi gaz çıkarmak da terbiyesizlik olmaz mı yani? Ben mide mide bulantısı diyeceğim bu arada. yüzde elli dokuz demişler. <laughs> yüzde kırk bir kişi gaz çıkarmak demiş. Ömrünün geri kalanında hiç cinsel ilişki yaşamamak mı yoksa hiç lezzetli yemek yememek mi diyor. Ee, yemek yerken benim zevk almam lazım, anlıyor musunuz? Herkesin alması gerekiyor. Yani cinsel ilişki yaşamamak yani çok da bir şey kaybettirmez bu arada. Bakın herkes yüzde altmış üç bunu demiş. O zaman buyur bakalım. Hangisini tercih ederdin? Ömür boyu suçsuz yere hapis yatmak mı? Hayattaki en sevdiğin insanın kay- hayatını kaybetmesi mi? Tabii ki suçsuz yere hapis yatmak. Ama bir dakika. Hangisi? Ama sevdiğin bir insan hayatını kaybetmesi. Ama diyor ki ömür boyu suçsuz yere hapis yatmak zorundasın diyor. Şimdi ama mesela sevdiğim bir insan ölümünü görmek istemezdim açıkçası. Ben hapis diyeceğim ama ömür boyu diyor. Şimdi on yıl dese okeyim. Değiştiremiyor muyuz? Neyse, demek ki hayırlısı buymuş arkadaşlar. Demek ki benim içim temiz. Hangisini te- ben artık bu adamı görmek istemiyorum bu arada. Neyse. Zengin olup tek bir kişi tarafından bile sevilememek ve yalnız olmak mı? Kıt kanaat geçinip herkes tarafından çok sevilmek mi? Tabii ki zengin olup sevilmemek bu arada. Sevilmek hiçbir şey katmıyor bu arada. Seni seven ama asla sevmediğin biriyle evli olmak mı? Senin sevdiğin ama seni asla sevmeyen biriyle evli olmak mı? Şimdi benim benim sevilmem lazım. Şimdi sevmediğim bir insanla ben bir ömür geçiremem bu arada. Benim sevmemem daha kötü bir şey bu arada. Hangisini seçerdin? Hayatının arka planında sürekli Dilan Polat enerji çalması mı? Seren Serengil'le aynı evde yaşamak mı? Tabii ki enerji çalması bu arada. Seren Serengil'e tahammülüm yok benim. Çirkef kadın. İçtiğin suyun bile bin kalori aldırması mı? Hayatın aşkından ayrılmak zorunda kalmak mı? Tabii ki bu. Yani hayatın boyunca çıplak ayakla dolaşmak mı? Hayatın boyunca ayakkabı hiç çıkarmamak mı? Ya çıplak ayakla dolaşmak istemem tabii ki. Niye herkes çıplak ayak demiş yüzde kırk üç kişi? Hayat boyu telefonsuz ve internetsiz yaşamak mı? Hayat boyu yapayalnız olmak mı? Tabii ki telefonsuz ve internetsiz yaşamak. <laughs> Yapayalnızla yaşanmaz ki. İfşanın çıkması mı? Sevgilinin seni en yakınım dediği insanı aldatması mı?
Sevgilinin sana en yakın dediği insan bu bu arada. Aa, yüzde elli, yüzde elli aldatılabilirim. Bunu atlatabilecek potansiyel sahip ama ifşamın çıkıp bunu atlatmam çok zor olur. Zorlandın mı diyor. Yani yok, zorlanmadım. Toksiklik derecesini ölçüyoruz diyor. Ben toksik miyim? Bir şey söyleyeyim. Bu arada ben toksik bir insanım arkadaşlar. Yani ben cidden toksik olduğumu düşünüyorum hayatta. Ama yani çünkü hayat beni buna itti. Hani bu benim suçum değil. Bu hayatın suçu. Hafızam fil hafızası gibi. Fil hafızası ne demek ki? Fil hafızası. Güzel bir şey mi? Fil hafızası. Olağanüstü bir hafızaya sahip diyor. Ben asla böyle bir insan değilim. Çevrem beni garip biri olarak adlandırır. Hayır. İlişkim olsa da aklım bir başkasına kayabiliyor. Issız adamlardan hiç hoşlanmam. Issız adamlara bayılırım. Bayılırım bu arada ama yani bu güzel olduğu için değil, benim yüzümden. Hani ben malım, o yüzden bayılırım. Şimdi diyor ki önceki hayatında sen nasıl bir aşıktın diyor. Hemen bakalım. Cinsiyetim kadın. Kaç yaşındayım? on sekiz yirmi dört arası. Daha önce hiç başkasına ilan aşk ettin mi? Ettim bu arada. Kızlar da adım atsın erkeklere karşı. Hani sevdiğinizi söyleyin vesaire. Ben her zaman adım attım. Bir duygunu söyleyince hep üste çıkmaya çalışıyorlar bu erkekler. Kursağında kalıyor. Söylediğinde pişman oluyorsun ya. Diyorsun ki hani ben niye söyledim? Ben böyle cidden çok konuşmak istediğim konular hakkında böyle bir video çekmek istiyorum. Hani spontane olsun ama hani böyle o mesajım gitsin birilerine istiyorum. İstediğiniz böyle konular varsa lütfen yorumlara yazın. Çekerim. Peki sence aşkın ömrü kaç yıl? Yani aşk diye bir şeye inanmıyorum değil. İnanıyorum ama aydan fazla değil gerçekten. Hani üç sene asla değil. Maksimum size söylüyorum bir yıl falandır aşkın ömrü. Hadi, hadi iki yıl olsun ama üçü geçmez. Daha önce hiç hoşlanmayacağını düşündüğün birine aşık oldun mu? Olmaz demeyin. Asla demeyin. Oluyor. Peki sence eski aşklar daha mı güzeldi? Tabii ki daha güzeldi bu arada. Tam bir romantizm abidesiydin. Doğru bu arada, yani gerçekten çok romantik bir insanım ama hep bunu suistimal ettiler. Sevgilim yok ama sevgilim olsa iğrenir miydim? Onu şey yapacağız beraber. Onu test etmek istiyorum diyor. Sevgilinin diş yerinin sarardığını görsen. İğrenirim. Ya, İğrenir miyim, iğrenmez miyim? İğrenirim bu arada. Kendine baksın yani. on gündür aynı pantolonu giyiyor. Arka arkaya mı? Ya on gün bir tık fazla. Ama mesela hep mi aynı şey? İğrenmem bu arada ama hani neden giyiyorsun diye sorarım. Belki makinesi bozuldu. Belki yıkayamıyor. Belki tek pantolonu o yani olabilir. Sevgilin yolda yürürken bir anda yere balgamlı. İğrenç bu arada. Net iğrenirim. Net yani. Eski sevgilin hakkında ne düşünüyor diye bir tane test var. Bunu çok merak ettim. Öncelikle ilişkinizin nasıl bittiğini öğrenelim. Ee, hiçbir sebep yok. <laughs> Flört yani ama merak ettim tamamıyla. Neyse. İlişkiniz ne kadar sürmüştü? Yani bir ay bile olmadı. Diyelim ki buluşacaksınız. Nasıl bir mekan olsun isterdin? Buluşmaz, görüşmek istemiyorum diyor. Bak buluşmam yani. Hani o buluşmaya gitmeye karar verdin, ne giyeceksin? Buluşmam kardeşim, beni buluşmaya zorlaştırma, zorlattırma. O senin en çok neyini özlemiştir? Özlememiştir bu arada. Neyini mi özleyecek Allah aşkına?
Özlemiyordur. Sen yoluna ben yoluma diyor. Ayrılığınızın suçlusu olarak hala seni görüyorum maalesef. Bu işin geri dönüşü yok diyor ve ekliyor. Sen yoluna ben yoluma. Kendini o kadar haklı görüyor ki utanmasa parti düzenleyecek ayrılığınız için. Çünkü arkadaşlar bu erkekler böyle hani hep ben haklıyım. Hep ben haklıyım. En haklı benim. Benim bir suçum yok. Her hepsinin suçlusu sensin. Aynen kanka benim suçlusu.
Ben yine videonun sonunu çekmemişim ve sonunu çekmeye geldim şu an. İstediğiniz video varsa, içerik varsa diyorsanız ki işte Şeyma bunu çek. Ben bana söyleyin, ben çekerim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bir tane video çekmek istiyorum. Böyle sohbetli bir tane. Ne çekebilirim. Öyle. Hoşçakalın.